Aydın Türk Amerikan Koleji öğrencileri kendi bünyelerinde yayın yapan Kolej T V ve Kolej F M için ilk röportajlarını gerçekleştirdi. Aydın Türk Amerikan Koleji öğrencileri Dünya Şehircilik Günü nedeniyle Kolej T V ve Kolej F M için ilk röportajını Aydın Türk Amerikan Koleji kurucusu ve bin dokuz yüz doksan dört iki bin iki dönemi Aydın Belediye Başkanı İnşaat Yüksek Mühendisi Hüseyin Aksu ile gerçekleştirdi. Öğrenciler çevre ve kentleşme konusunda başarılı ve büyük projelere imza atmış Hüseyin Aksu'ya kentsel dönüşüm ve jeotermal enerji üzerine sorular sordular.
Ben Kolej T V sunucularından Gözde Uygun.
Ben Alp Varınık.
Ee, bugün altı Kasım Dünya Şehircilik Günü.
Hoş geldiniz.
Aydın'da on yıl kadar belediye başkanlığı yaptınız. Uzmanlık alanınızın şehir plancılığı olduğunu biliyoruz. Aydın'daki kentsel dönüşüm adına, Aydın'da kentsel dönüşüm adına birçok uğraşta bulunup bunun üzerine projeler gerçekleştirdiniz. Hala daha devam eden birçok projeyle adınız duyulmakta. Bu konu hakkında bilgilerinizi ve deneyimlerinizi bizlerle paylaşmak adına birkaç sorumuz olacak.
Tabii.
Evet.
Kentsel dönüşüm hakkında deneyim bilgilerinizi almadan önce bize almış olduğunuz eğitimden biraz bahseder misiniz?
Ben Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde İnşaat Mühendisliği bölümünü önce bitirdim. Daha sonra e, bilgisayar mühendisliği bölümünde master yaptım. Daha sonra da makina mühendisliği ve uçak mühendisliği konusunda doktora yaptım. Ancak ilgi alanım meslek yaşamım boyunca kentsel tasarım, mimari ve şehir planlamaya yöneldi. En son e, ODTÜ'de, yani Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde beş yıl e, şehir planlama bölümünde ders verdim. Daha önce mühendislik fakültesine ders veriyordum. Şimdi şehirci oldum.
Kentsel dönüşüm hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kentsel dönüşüm tabii Türkiye'nin gündemine yeni giren bir konu. Çok da moda bir deyim. Kentsel dönüşümü e, Türkiye'nin gündemine oturtan temel sebep hepinizin bildiği gibi depremde şehirlerimizin yıkılması. Şehirlerimiz depremde çok büyük hasar görüp çok büyük kayıplara uğrayınca, can ve mal kaybına uğrayınca ülkemiz, insanlar biz nerede hata yaptık diye düşünmeye başladılar. Demek ki şehirleri doğru kurmadık. Bir de slogan var hepinizin bildiği, yani deprem öldürmez, binalar öldürür diye. Binalarımızı hatalı yaptığımızı biraz geç fark ettik ve şimdi onları yıkıp yeniden yapmak gibi, affedersiniz, çok da akıllı olmayan bir sürece girdik. Biz kentsel dönüşümden sadece binaları yıkıp yeni, daha sağlam binalar yapmayı anlamıyoruz. Aydın'da doksanlı yıllarda uyguladığımız kentsel dönüşüm, kentte insanların daha rahat, daha konforlu, Daha kaliteli bir yaşam elde etmesi için gereken her şeyi dönüştürmek. Örneğin yolların, kaldırımların kalitesi, yeşil alanlar, parklar, trafik, ulaşım, bütün bu unsurlar kentte dönüştürülmek zorunda.
Astil.
Kentte çıkıyorsunuz, şimdi şu kolejimizin önünde bir elektrik direği var kaldırımda. Oraya takılıp düşmemek mümkün değil. Bunun değişmesi lazım. Bu da kentsel dönüşümün bir parçası. Veya bir caddeye çıkıyorsunuz, kocaman bir tabela. Aydın'da pek kalmadı çünkü onları dönüştürdük ama çok şehirde böyle insanların gözünün içine giren tabelalar, işte dışarıda bir takım e, klima cihazlarının motorları, bunlar hep gözü rahatsız eden, kentin silüetini bozan, estetiğini kirleten unsurlar. Bunlar belki şu anda Türkiye'nin gündeminde değil ama girecek. Kentsel dönüşüm deyince insanların böyle huzurla yaşayabilecekleri bir kent ortamı. Tabii ki binalarımız sağlam olacak. Depremde tabii ki yıkılmayacak. İçinde yaşadığımız ortam, bina, e, mimari projesiyle mümkün olduğu kadar mükemmel olacak. Ama sadece binalardan ibaret değil şehirler. Şehirler ulaşımla, trafikle, yeşil alanlarla, sosyal tesisleriyle, kültürel tesisleriyle, çöpünün toplanması, temizlik hizmetleri, yangına karşı güvenlik, sele karşı güvenlik gibi bütün unsurlarıyla eksiksiz olması lazım. Buna kentsel dönüşüm diyoruz.
Peki Aydın'ın kentsel dönüşüm hakkındaki fikriniz nedir?
Aydın işte doksanlı yıllarda benim planladığım şekilde adeta bir köy görüntüsündeyken modern bir şehre dönüştürmeye çalıştık. Modern yeni mahalleler kurduk Aydın'da. Yeni kurulan mahallelerimiz gerçekten e, çağdaş anlamda e, Mimar Sinan Mahallesi olsun, <clears throat> diğer mahallelerde de aynı <clears throat> dönüşümler başladı.
En başta
Eski bir takım gecekondu mahalleleri, Kemer, Girne mahalleleri de kendiliğinden oradaki değer artışı nedeniyle yenileniyor, yani dönüşüyor. Fakat bunlar yeterli değil. Yani Aydın için hedeflenen doksanlı yıllar için köyden kente dönüşmek adına o zaman yapılacak olan işler yapıldı. Fakat iki binli yıllara girdikten sonra yapılması gereken, onun devamı niteliğinde olan işler yapılmadı. Aydın hala doksanlı yıllarda kaldı. Türkiye'deki bütün şehirler büyük bir değişim içindeler. Çevre yollarını yaptılar. Ticari alanlarını geliştirdiler, rahatladılar. Örneğin Afyon kenti. Biz hep üzülürdük, Afyon'un hali ne olacak diye acırdık Afyon'a. Denizli'nin içinden geçerken ah bu Denizli ne olacak, ne kadar berbat derdik. Şimdi biz Afyon'a özeniyoruz, biz Denizli'ye özeniyoruz. Çünkü onlar iki binli yıllarda ne yazık ki Aydın'ın önüne geçtiler. Aydın'da bu anlamda yapılacak birikmiş, en az on yıldır birikmiş çok fazla e, şehircilik adına iş ve işlem var.
Bunların çözümlenmesi için de yeni şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündeminde olan e, Büyükşehir Belediyesi Kanunu e, var. Aydın büyükşehir olmak üzere, Aydın bir metropol yani büyükşehir statüsüne kanunla kavuşursa bu bahsettiğim gelişmeleri, o yarım kalan işlerin hepsini Aydın tamamlayabilir diye düşünüyorum.
Evet. Ülkemizin birçok yerinde yer alan termal otellerin ilimizdeki Söke Germencik yolu üzerinde yer alan Susesi Termal Rezidans ile Aydın Susesi Termal ile Aydın'a ne gibi yenilikler planlıyorsunuz?
Şimdi e, az önce Afyon örneğini verdim. Afyon son on yıldır çok hızlı bir gelişme içine girdi. Bunun dayandığı unsur ise termal turizm. Afyon'da çok kısıtlı miktarda bir sıcak su var. Aydın'daki e, rezervlerin, olanakların yüzde biri bile değil. Ama Afyon bunu çok iyi değerlendirdi. Onlarca beş yıldızlı termal otel kurdu. Ve bununla müşteri çekiyor, kendisine gelir sağlıyor. Aydın'ın, e, Afyon'un yüzü değişti. Aydın bu imkanlara dünyada en fazla sahip olan il.
Altı ülkeden, şehirden birisi.
Kesinlikle Aydın'ın her noktasından sıcak su elde etmek, şifalı su elde etmek mümkün. Bizim yapmakta olduğumuz yatırım, maalesef bundan otuz yıl önce rahmetli valimiz Recep Yazıcıoğlu Aydın'a bir tane termal tesis kazandırdı. Alangüllü'de özel idareye, halen faal o tesis. Burç Termal ismini de vereyim. Onun dışında hiçbir termal tesis yapılamadı otuz yıldır. Bizim bu başlattığımız Aydın için çok geç kalmış bir yatırım olmakla birlikte Aydın'da yeni bir alan açacak turizm sektöründe kaplıca turizmini, sağlık turizmini, emekli turizminin önünü açacak bir yatırım. Su sesi e, termal yatırımı sadece münferit, tek başına bir yatırım olarak kalmayacak. Su sesi gibi termal otel zinciri, termal rezidans zinciri şeklinde belki onlarcası yapılacak ve termal kaplıca adına, sağlık turizmi adına küçük cazibe bölgeleri, yani turizm bölgeleri kurulacak. Çünkü sadece bir otel, bir rezidans, onun içinde kaplıca, su, sağlık hizmetini de yeterli görmüyoruz. Onun yanında büyük hastanelerin kurulması lazım. Yanında çok büyük olimpik spor tesisleri olması lazım. Kongre merkezleri olması lazım. Fuarlar olması lazım. Örneğin büyük hayvanat bahçeleri, aquaparklar, işte organik seralar, A V M'ler, bütün bunları bir araya getirdiğinizde bütün dünyanın ilgisini çeken büyük cazibe merkezleri oluşacak. Su sesi bunların ilk adımıdır.
Ee, sizce yapılmamış, hani uzun bir süre yapılmamış ama sizce şu an neler yapılabilir Aydın'a? Daha Ne yapabiliriz?
Yeni kazandırmak adına.
Aydın, Aydın şehrini Aydın merkez olarak alırsak Aydın en acil <clears throat> sorunu çevre yolunu yapması ve tamamlaması. Şu anda Aydın Çevre Yolu Bakanlık tarafından, Ulaştırma Bakanlığı tarafından ihale edildi, yapılıyor ama çok gecikti. İşte Aydın Üniversitesi'nin gelişmesi, kültürel alanda yarım kalmış bir takım tesisler var. Sağlık alanında Aydın'da bir bölge hastanesi yapılacak, yapılamıyor. Aydın Hükümet Sarayı eski, yetersiz, yenilenmesi lazım. Yeni bir hükümet konağı yapılması lazım, yapılamıyor. Aydın Adliye Sarayı'nı, yani adliye binasını biz on beş yıl önce yeniledik ama aradan geçen on beş yılda yetersiz kaldı. Yeni bir adliye yapılacak, yapılamıyor. Emniyet binasını bizim dönemimizde yeni bir emniyet müdürlüğü binası yaptık. Artık yetersiz kalıyor, yenisi lazım, yapılamıyor. S S K bina lazım, yapılamıyor. Yani devletin kurumlarının binaları artık yetersiz, hepsinin yenilenmesi lazım. Aydın'ın işte büyük bir otogar garaja ihtiyacı var. Başlatıldı, bir türlü bitirilemiyor. Buna benzer e, Aydın'da bekleyen çok fazla sorun var. Ama bunların içinde en önemlisi Aydın'ın merkez bölgesinin rahatlatılmasıdır. Aydın'ın merkezinde hala otopark sıkıntısı var. Aydın İstanbul'la karşılaştırırsanız İstanbul'un Ankara'nın neredeyse bir mahallesi kadar büyüklükte. Yani küçücük bir şehir. Bu kadar küçük bir şehirde insanlar trafik, otopark sorunuyla karşılaşırlarsa bu bir hatadır. Yani bu kadar küçük bir şehirde böyle bir sorunun olmaması lazım. Aydın'da son on yıldır merkezde hiçbir tane otopark yapılmadı. Trafiği düzenleyecek hiçbir tedbir alınmadı. Buna benzer böyle birikmiş yüzlerce konu var.
Sizce kent kültürü ve kimliği nasıl korunmalıdır?
Şimdi kent kültürü, bütün dünya yüzü, dünya yüzeyinde yaşayan bütün insanlar ileride kentli olacak. Kırsal alan diye bir şey kalmayacak. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'ne giderseniz herhangi bir köy yok. Köy yok, köylü de yok. Her yer kent. beş yüz nüfuslu Amerikan kasabaları, Avrupa'daki kasabalar, filmlerde görüyorsunuz. Her türlü imkanlara sahip. Şu bizim okulumuz kadar güzel okulları var. Bin nüfuslu kasabaları. Dolayısıyla e, kentli kültürü dünyanın kültürüne dönüşecek. Ama bugün maalesef gerek kırsal alandan kente e, göçün fazla olması, gerekse kentteki huzurlu ortamın yaratılamaması nedeniyle insanlar kentte yaşarken adeta kültürlerini kaybediyorlar. Kentte yaşamak bir kavgaya dönüşüyor. Yani kültürü bir tarafa bırakın, her şeyi kavga ederek elde etmek durumunda kalıyorsunuz. Böyle bir kavga kültürü, böyle bir gerginlik kültürü gelişti. Bunun önünün alınması lazım. Bu nasıl yapılacak? Önce kent ortamı düzeltilecek.
Kent yaşanabilir hale gelmedikçe insanlarda o disiplini sağlayamazsınız. Örnek vermek gerekirse ben ilk belediye başkanı olduğum e, yıllarda bizim Osman Yozgatlı mahallemizde çamur içindeydi, çamur deryasıydı. Kimse su parası ödemezdi, çöpler toplanmazdı. İlk yaptığım şey oraya hizmet götürmek oldu. Yollarını yaptık. Çocuk bahçeleri yaptık. Sağlık ocağı yaptık. Okul yaptık. Ondan sonra gittik su parasını istedik. Yani e, bir insanın yaşadığı ortam çok kötü bir ortamsa o insandan bir kentli kültürü bekleyemezsiniz. Yerlerin pis olduğu bir kentte insanların ruh hali de kirlenir. Yerlerin efendime söyleyeyim çöp dolu olduğu bir yerde siz elinizdeki bir çöpü çok kolaylıkla kaldırıma atarsınız. Ama her yer pırıl pırılsa, Avrupa'ya giden Türkler bunu hissediyorlar. Bakıyorlar her yer pırıl pırıl, elindeki şu kağıt parçasını atacak yer bulamıyor. Cesaret edip o tertemiz kaldırımın üzerine onu atamıyor. Ama o kaldırımlar kirli olsaydı çok rahatlıkla bunu böyle kaldırıp atardınız. Demek ki kent kültürü kentin kalitesiyle insanlara yansıyan bir şey. Kenti ne kadar düzgün, ne kadar kaliteli hale getirirseniz insanları o kadar huzurlu kılarsınız. İnsanlar kente karşı saygıları büyür. O saygı sonucunda birbirine olan saygıları gelişir. İşte buradan da bir kent kültürü doğar.